Merhabalar aziz dostlar, değerli dinleyenlerim. Öncü büyüklerimizin, Selefi Salihinin güzelliklerini paylaşmaya çalışıyoruz. Onların örnek davranışlarını yeniden seyretmek, bir tablo halinde gönlümüze nakşetmek ve o tablolarla şahsiyetimizi inşa etmek istiyoruz. Ali Ulvi Kurucu Hoca Efendi anlatıyor. Anlatacağım hadiseyi amcamın talebelerinden, amcam dediği Hacı Veyiszade Mustafa merhum, onun talebelerinden olan ve daha sonra İstanbul'da yaşayan emekli Astsubay Mehmet Tekin Bey'den dinlemiştim. Kendisinin anlatışıyla hadise şöyle cereyan etmiştir. Der ki Mehmet Tekin Bey, amcanız Hacı Veyisade'nin uzun yıllar hizmetinde ve sohbetlerinde bulundum. Senelerce talebesi oldum. bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz yıllarıydı. Konya İmam Hatip Okulu müdürü olan şahıs, Milli Eğitim Bakanlığı'na bir yazı göndererek şöyle bir dilekçe yazmış. Arapça ve tefsir dersleri öğretmeni Mustafa Kurucu, yani Hacı Veyiszade, öğretimde başarılı ve öğrenci tarafından sevilen bir öğretmendir. Ancak derslerinde devrimlerimizden bahsetmediği görülmektedir. Tarafınızdan bütün öğretmenlerin ilke ve inkılapları anlatması gerektiğine dair bir tamim gönderilirse, kendisine tebliğ olunarak gereğinin yapılması temin olunacaktır. Mehmet Tekin Bey diyor ki, ben bu yazıdan haberdar oldum, üzüldüm. Fakat amcanıza söyleyemedim. Bakalım tamim gelecek mi, gelirse ne olacak? Bekliyordum. O günlerde Aziziye Camii'ndeki odasında amcanızı ziyarete gittim. Hacı Veyiszade Mustafa merhum hem öğretmenlik yapıyor hem de Aziziye Camii'nin imamlığını yürütüyor. Etrafında birçok insan vardı. Oda doluydu. Herkesin bir derdi var, anlatıyor. Hacı Veyiszade de dinliyordu. O esnada bahsi geçen müdür de geldi. İskemlelerde yer bulamayınca yere oturdu. Onu gören amcanız derhal, müdür oraya oturmaz, müdürün yeri orası değil, baş taraftır dedi, iltifat etti, yanına çağırdı. Müdür amcanızın kulağına bir şey söyledi gitti. Cemaat dağıldı, ben kaldım, dayanamadım. Hacı Veyiszade Mustafa merhuma dedim ki, hocam o münafık bu iltifata değmez. Onu şımartıyorsunuz. Beni dinleyen amcanız gül bahçelerini andıran o meşhur tebessümüyle dedi ki, Aslan Mehmet'im, ben onu tanırım. Gönderdiği yazıdan da haberim var. Fakat ben bugüne kadar talebe yokluğundan şikayet ettim yavrum.
Talebe okutmak isterim. Okutacak talebe bulamam, talebe gelmez. Kimse evladını istikbali olmayan ilmi öğrenmeye göndermez. Sıkıntım buydu. Medreseler, medreseleri kapatanların kapıları kapansın derdim. Bugün medreseler açıldı. Talebe çoğaldı. Benden hizmet etmem, ders okutmam, talebe yetiştirmem bekleniyor. Benim davamın düşmanı olanlar bana bu işi yaptırmamak, beni bu meydandan uzaklaştırmak isterler. Allah'ımı da anarak söylerim ki, beni bu meydandan ancak ölüm koparır oğlum. Aslan Mehmet'im, ben bir talebenin yetişmesi uğruna bin münafığın kahrını çekerim. Ben bir bahçıvanım oğlum. Yar için ağyara minnet ettiğim aybeyleme, bağban bir gül için bin hare hizmetkar olur. Diyor ki ben diyor bir yar elde etmek için nice düşmana efendim minnet ederim. Sen beni ayıplama. Bahçıvan bir gül yetiştirmek için bin tane dikene hizmetkar olur. Fuzuli'nin bu şiirini okuyor. Benim de bir yarım var, davam var, gayem var evladım. İnsan yetiştirmek, memleketimin dinini, imanını, irfanını, ahlakını kurtaracak bir nesil yetiştirmek. Gayem, aşkım, hedefim budur. Bu büyük gayeme ermek için ağyarın, yani düşmanların, rakiplerin kahrını çekerim. Ezalarına, cefalarına tahammül ederim. Bu bana zor gelmez. Efendim ne demişler? Hayır yolu yokuştur. Tepeye tırmanmaya benzer. Hayır yollarının görünen ve görünmeyen nice düşmanları olur. Yapılan işin güzel ve iyi olması, düşmanlığın olmayacağı anlamına gelmez. Peygamberlerin, Rabbani alimlerin ve salihlerin kendi hizmet dönemlerinde maruz kaldıkları sıkıntı ve eziyetler, bu nevi sıkıntıların tarih boyunca olduğunu da göstermektedir. Ham insanlarda haset, fesat ve nefsani hesaplar tabii olarak öne çıktığından, terbiye ve tezkiye görmedikleri sürece şeytan ve firavunların gönüllü askeri olabilmektedirler. Dava erleri bu çeşit insanların tehlikelerini bertaraf etme adına hem gerekli tedbirleri almalı hem de sabır, tahammül ve hilim yolunu tutarak yollarından geri kalmamalıdırlar. Aksi halde hayır yollarında başarılı olmak zordur. Çığır açmak zordur. Esas o zorlukların güzel sonuçları ahirette görülecektir. Rabbimizden sebatkarlık niyaz ederiz. İstikrarlı bir devam niyaz ederiz efendim. Allah'a emanet olunuz.